Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Görkem'in bütün planları ortaya çıksın ve diziden ayrılsın isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin son bölümü entrikalarla dolu sahneleri ve beklenmedik olaylarla izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başardı. Yeni bölüm fragmanı dizinin temposunu daha da arttıracağının sinyallerini veriyor. Görkem'in planlarının birer birer açığa çıkması, Ömer'in araştırmalarıyla gerçeklere ulaşması ve Fatih'le Doğa'nın yeniden bir araya gelme çabaları yeni bölümde izleyicilere duygu dolu ve sürükleyici anlar yaşatacak. Fragmanda en dikkat çeken sahnelerden biri Ömer'in Hale'ye ulaşmasıydı. Görkem'in arkasında bıraktığı yıkımı araştırmaya devam eden Ömer, Hale'yi bulur ve onun korkularını aşmasını sağlayarak gerçekleri öğrenir. Hale'nin verdiği bilgiler Görkem'in kurduğu oyunların çökmesine zemin hazırlayacaktır. Ancak Ömer bu bilgileri hemen paylaşmak yerine doğru zamanı bekler. Fragmandan anlaşılan Ömer'in bu hamlesi Görkem'in Ünal ailesindeki konumunu sarsacak. Ayrıca Pembe'nin Görkem'in kendisine attığı iftirayı öğrenmesi aile içinde büyük bir yüzleşmeyi beraberinde getirebilir. Görkem ise kendini kurtarmak ve Ünal ailesindeki yerini sağlamlaştırmak için yeni planlar peşinde. Doğa ile Fatih'in yeniden bir araya geldiğini öğrenen Görkem bu ilişkiyi sabote etmek için harekete geçecek. Doğa'nın evine gidip olay çıkarmaya çalışması, ardından Kıvılcım'ın kapısını çalarak ağır ithamlarda bulunması Görkem'in çaresizliğini gözler önüne seriyor. Ancak bu agresif ve riskli hamleler onun hikayesinin sonunu getirecek gibi görünüyor. İzleyiciler Görkem'in diziden tamamen çıkacağı günü merakla bekliyorlar. Fatih ve Doğa cephesinde ise duygusal yakınlaşma dikkat çekiyor. Fatih Doğa'ya olan sevgisini yeniden itiraf ederken ailesine karşı da net bir tavır sergiliyor. Ailesine açıkça Görkem'le devam etmek istemediğini ve Doğa'yla mutlu bir hayat kurmak istediğini söyledi. Bu durum Fatih'in Abdullah'la yaşadığı gerilimi arttıracak olsa da Fatih'in kararlılığı izleyicilere umut veriyor. Doğa ise Fatih'le yeniden bir ilişkiye başlamak konusunda tereddüt yaşasa da Fatih'in değiştiğine inanıyor. Annesi Kıvılcım dahil çevresindeki hiçbir uyarıyı dikkate almayan Doğa bu kez kararlı bir şekilde Fatih'le yeniden bir aile olma yolunda ilerleyecekler. Kızılcık Şerbeti dizisinin bir diğer dikkat çeken olayı Kıvılcım ve Ömer arasındaki ilişki. Kıvılcım her ne kadar Doğa'nın Fatih'le olan ilişkisini eleştirse de kendi hayatında Ömer'le bağlarını koparamıyor. Yeni bölümde bu ikili arasında romantik sahneler görmemiz oldukça muhtemel.
Üstelik Ömer'in Görkem meselesini çözdükten sonra Fatih'le de arasını düzelteceğini ve aile içinde yeni bir düzen kuracağını düşünüyorum. Dizinin genel gidişatı eski bölümlerdeki dinamiklerine dönüş sinyallerini veriyor. Doğa ve Fatih'in yeniden bir araya gelmesi izleyicilere özlenen dizi atmosferini sağlarken Kıvılcım ve Ömer'in ilişkisi de izleyiciler için ayrıca bir heyecan kaynağı olacak. Şimdilik sizlere bahsedeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.